Bu kadar yazılar yazılıyor. E P D K kapatılmalı, olmalı, bu olmalı falan. Bir sürü ortalık ayağa kalkmış. üç yüz bin, beş yüz bin okunuyor yazılar. Bir tane E P D K yetkilisi dönüp bize telefon açıp ya siz e, ne demek istiyorsunuz, ne söylemek istiyorsunuz diye bir şey söylemiyorlar.
Kurumu itham ettiğiniz halde yani.
Arkadan, arkadan şunu yap, kurumu itham ettiğimiz halde arkadan şunu yapıyorlar.
Pardon. Evet. Evet.
Ee, bizim bilgi aldığımız bazı e, arkadaşları bilgi aldığımız, yani bu enerji, ben enerjici değilim. Ama enerji piyasasıyla alakalı bu konuya danışıp bu konuyu araştırırken fikir alışverişi yaptığımız arkadaşlarla ilgili bize dezenformasyon çalışması yaptı. Yani şunu yapıyorlar, bizim bilgi aldığımız bilgi kaynaklarımızın yalancı, yanlış, e, doğru bilgiler olmadığını ve
Evet. Evet.
Yani bir çeşit itibarsızlaştırma yapıyor.
bunların itibarsız da, yani itibar suikasti, bir de bilgi aldığımız bilgi kaynaklarımıza itibar suikasti yapmaya kalktılar.
Yani itibar suikastı yapıyor. Tayyar Bey.
Bir de bunu yapmaya kalktılar basın aracılığıyla, birkaç açıklama yaparak. Şimdi parayı takip ettiğinizde bu tip konularda, yani diyelim ki bir, bir böyle bir vaka var ortada, orada parayı takip edeceksin. Para nereye gidiyor? Hangi yere düşüyor? Orayı takip ettiğinizde bütün herkesi buluyorsunuz.
Nasıl?
Biz şimdi burada bulduk.
Nasıl?
Türkiye'de e, güneş santrallerinin, güneş santral üretim şirketlerinin tamamı Kayserili.